Merhaba arkadaşlar, ben Sema. Bugün evimde altın günü yapacağız. Ayça biraz sonra gelecek. Umarım altınları unutmaz.
Merhaba Sema, altınları getirdim.
Merhaba Ayça. Ben de tam hazırlıkları bitiriyordum.
Ben de sana yardım edeyim. Kızlar gelmedi mi hala?
Birazdan gelirler herhalde. Merhaba, ben Blondie.
Merhaba, ben de Frankie.
Merhaba kızlar, hoş geldiniz.
Merhaba kızlar. Oo Sema, neler yapmışsın böyle?
Şu kurabiyelere bakar mısın Frankie?
Gerçekten çok güzel.
Hepsini sizin için yaptım.
Teşekkür ederiz.
O zaman kahveye geçelim.
Tamam.
Kahveler hazır.
Sema köpüklü köpüklü çok güzel olmuş.
Yanına biraz şekerleme de verelim. Şundan koyalım. Şundan koyalım. Şimdi de bir tane kurabiyeden koyalım.
Ben şunu alacağım. Bir de bunu. Bir tane daha şundan alayım. Bir de şu boğaçadan alayım. Ellerine sağlık Sema.
Sema, bunun tarifini istiyorum.
Biz ne gün yapıyorduk arkadaşlar?
Tabii ki de altın günü.
O zaman sıra altınlarda. Benim altınım da burada.
Ben de hemen altınımı çantamdan çıkarıyorum. Altınları topladığımıza göre
Biz artık kalkalım. Görüşürüz.
görüşürüz. Arkadaşlar, bu altınlar gerçek olsaydı
Ve sizin olsaydı.
ne yapardınız? Yorumlara yazın. Bye.